Ben normalde emniyet kemerini falan falan takmam çok. Ben emniyet kemerini takasaya kadar yani böyle kafamı falan falan vurdum böyle hafiften şeye yukarıya. Ondan sonra kendimi şey yaptım. Bir şekilde <laughs> kastım artık o şeyle beraber, hayatta kalma şeyiyle beraber kilitledim. Ama o sırada şeye bakarsın, yani hostese bakarsın ki hostesten biraz cesaret almak için. Evet. Hostesler yerlerde ağlıyorlar, zırlıyorlar. Herkes şey yapıyor. Hasan oradan bir şeyler söylüyor. Oradan birileri dualar ediyorlar. Ondan sonra biz de dualar ediyoruz ama dışarıdan kimisi dua ediyor filan. Bayağı bir düştük. Bayağı düştük, düştük, düştük. Artık böyle sesler değişmeye başladı. Diye hani filmlerde olur ya. Geldi geldi, ondan sonra o hava boşluğunda bir yere denk geldi. Tık etti böyle. Ardından önden arkaya doğru çatır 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 ses geliyor.